Dostlar hepinize merhaba. İyi akşamlar diliyorum. Burası Geben Andırın mevkiinde bir bölge. Şu kayaların sarplığı ve çıplaklığı biraz dikkatimi çekti. Tabii gündüz olsa daha iyi bir çekim olurdu. Bugün kızımı görmeye gittim. Burada duramadım giderken. Dedim şey yapayım. Şurada da bir kale var. Tabii kalelerimiz çok tahrip oluyor. Orijinalini bozmadan bir restore edilse bence daha iyi olur. Elektrik de ihtiyaç ama hiç yanına yakışmamış. Böyle bir tuhaf geliyor insana. Kabullenemedik bir türlü yani. Yukarıda bir kapı gibi yer var. İmkanımız olsa da oraya çıkıp çeksek ama çıkamadık. İnsanlarımız bazen diyorlar her yeri çekmeyin işte. Orada hazine var düşüncesiyle yakanıza düşerler. E başka ne marifetimiz var ki? Öbür türlü doğanın kıymetini bilemeyiz ama sıra öyle boş işlere geldiği zaman da insanların başvurmadığı şey yok. Burada da bir çay ocağı var. İnsanlar çay içiyor. Dört dağın ortası yani. Mısır ve çay satılıyor buralarda. Bir konaklama yeri yani. Bu dağın başında bu işleri yapan insanlara helal olsun diyorum. Bazı biber falan bir şeyler de satılıyor galiba. Böyle bir yer. Geben Andırın arası. Eski yolu artık iptal etmişler. Buradan yeni yol vermişler. Bayağı bir kestirme ve düzelmiş. Eskiden Saimbeyli yolu gibiydi. Saimbeyli de buraların arka taraflarına düşüyor. Coğrafik yapılar aynı aşağı yukarı. Böyle bir yer. Şöyle çevreyi bir çekelim. Buralarda ancak dağ keçisi yaşar o yüksek kayalarda falan tahminimce. Varsa eğer. Onda neslini kurutmadılarsa ancak onlar yaşar. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler dilerim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.